Herkese selamlar, yeniden merhabalar sevgili kova burçları. Umarım çok iyisinizdir. Bugün Şubat aylık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Hepinize şimdiden güzel bir ay diliyorum. Bu ayın bolluğu, bereketi, huzuru sizlerin olsun diyeyim güzel arkadaşlar. Şöyle bir fincanınızın içini sizlere göstereyim. Şöyle bir bakın, gördüğünüz gibi ki göründüğü üzere de zaten içinize güzel bir ay doğmakla kalmamış. Ay bayağı büyümüş, yani yarım ay olma evresine gelmiş. Demek ki başlangıç olan işte ilk merhabalar e, canımlara dönebilir. İşte geçen ay görüşmüştük, yani gelin bir daha isterseniz görüşelim durumları e, olabilir. Bakın böyle başlangıç olan, belki hayaliniz var ya, şuraya mı başvursam, paramı biriktirsem, bir şeylere mi yazılsam düşünceleriniz bu Şubat ayıyla beraber biraz daha gelişme gösterebilir. Evet, yazılırsınız, para alacaksanız alırsınız. Öyle de böyle de bir gelişme var. Çok da temiz görünüyor. Bunun da zaten başını arkadaşlar yani resmen bekliyorsunuz. Evet, ben buna bu kadar emek verdim. Bir şeyleri artık alıyorum ve bu alım yaptığım kısmında ben başını bekliyorum. O kadar işte emek verdim, para yatırdım, zaman harcadım. Madem bir gelişme gösteriyor, ben bununla da uğraşacağım. O zaman ben bunun başını bekliyorum. Bazen sevgili e, kova burçları bir şey yapıyorsunuz ama para yatırın, yatırayım ne olur, kurs mu gitmeyeceğim ya, istemiyorum. Yani yanarsa yansın para, umurumda değil. E, işte iki merhaba dedik, uzatmayacağım, boş ver, üf, gerek yok derken bu dönemde bir şeylere daha fazla kıymet veriyorsunuz. Hem insanlara hem paraya hem de işte normalde sevmediğiniz, nefret ettiğiniz bir işiniz varsa Şubat ayında ay işimin kıymetini bilmeliyim, eşimin kıymetini bilmeliyim, sağlığım var kıymetini bilmeliyim gibi böyle bir şeylerin daha fazla değerini bildiğiniz bir dönem olabilir. Çünkü emek verdiğiniz şeylerin başını bekliyorsunuz ve bir sizin hayatınıza katkı sağlamasında istiyor gibi görünüyorsunuz. Bu arada bu aydınlık arkadaşlar sol arka tarafta, yani geçmişten gelen sıkıntılarımı temizlesin ki ben de ağırlığımı planladığım sağ tarafa, yani verdim şimdi alıyorum. Ektiğim tohumlardan ekin alıyorum dediğiniz kısımda biraz daha yoğunluğunuz görünüyor. Demek ki önceki zamanlardaki gibi e, olumsuz, hep böyle geride kalan, sadece hayalci değil, biraz daha gününüz ve hemen böyle planladığınız gelecek kısımlarına odaklanmışsınız. Şubat ayında artık, özellikle Şubat ayının böyle arkadaşlar yirmisinden sonra biraz daha sizin gündemleriniz kendini ileriye taşıyor. Sanki böyle belirli bir vakit bekliyormuş gibi de ayrıca görünüyorsunuz. Zaten buradaki bakın patlamalarınız da umarım görünüyordur. Çok küçükler ama şimdi benim baktığım kamera yeri çok küçük. Ama belki büyük ekranda bakıyorsanız görünüyordur. Hem ileriye hem de sağa doğru, yani olumlu olan kısma doğru bir akış yaptı. Yani bir patlayış bu tarafa doğru oldu. Şimdi arkadaşlar şurada çok belirli bir üç rakamı var. Bakın Şurada göstereyim. Bakın bir üç rakamı bir V şeklinde olmuş. Para konularınız, aile konularınız, bolluk bereket konularınızla alakalı olarak yukarıya doğru bir çıkış, uluyarak resmen, uluyarak, yani sesinizi çıkartarak, burası benim mekanım, burası benim zamanım, işte şimdi benim zamanım diyerek kendinizi, bölgenizi, ne yapmak istediğinizi de belirterek artık arkadaşlar yani baya baya şöyle ooo <laughs> yapacak gibi duruyorsunuz. Yani kendinizi belli ediyorsunuz. Tam bir kurt gibisiniz aslında. Lider bir vasfınız olabilir. Hayatınızda kimi nereye koyacağınızı tam olarak kesinleştirebilirsiniz. Çok böyle hani o gün ne getirirse onu yer onu yaşarım gibi davranıyorsanız bu dönemde biraz daha hmm, planlı olmalıyım. İşte ben anne olacağım, ben baba olacağım, ben işe gitmek istiyorum, ben işe girmek istiyorum, ben sınav kazanacağım, ben para biriktireceğim. Şöyle bir hayalim var. O zaman benim daha fazla planlı olmam gerekiyor gibi bir durumu da aslında beraberinde getiriyor. Tam bir kurtsunuz yani aynı zamanda bir liderlik var. Belki bir e, yükseliş bu dönemde olabilir. Onun vesilesiyle de tabii ki bir durumunuz bu süreçte görünüyor. Onun haricinde sevgili arkadaşlar burada sanki bir böyle uçak mı diyeyim bir şey var. Bakın bir şey var. Onun üstüne böyle birkaç kişi binmiş, arkadan da birileri takip ediyor. Hadi hadi gidin, hadi devam edelim. Bakın ben sizi arkadan maddi manevi destekliyorum diyen biri de var. Bakın. Ve buradaki şeyin üzerine böyle uçak gibi bir şey hem önden hem arkadan destekleniliyor. Ama bakın aşağıya baktığınızda da bir kişi, iki kişi burada. Ee, böyle bunu nasıl olacağını planlıyorsunuz. Bakın demek ki e, Şubat ayı düşünün ki iki kişisiniz, konuşuyorsunuz ve konuşurken kafanızın üzerinde bir bulut ki hava grubuna mensup olduğunuz için bir şeyleri tasarlamak, bir şeyleri planlamak baya baya zaten doğanızda var. Ve bu dönemde de yani hangi gün ne olacak diye bu kadar detaylı bir şekilde bir plan yapıyorsunuz. Evlenmeyi düşünüyorsanız, çocuk planı yani bebek planı yapıyorsanız, gün be gün belki kilo verme, işte günlerinizi planlıyorsanız, kenara para atma gibi bir şeyler yapıyorsanız bakın o yüzden bu kadar demek ki bir şeylerde bir plancı olunma durumları var. Sadece kendi hayatınızı değil, belki aileniz için, belki çoluk çocuk için, belki hastane işiniz var, başka bir işiniz var. Onların o kadar düzenli ve planlı olması gerekiyor ki plansız yaşayamıyorsunuz. Böyle bir olayınız var açık söylemek gerekirse ve bir şeyin üzerine böyle binmek tamamen bir yani neredeyse arkadaşlar yolculuktur ve hani bu öyle bir yolculuk gibi öyle bir süreç ki tek başınıza gidemezsiniz. Tek başınıza görünmüyorsunuz. Yani böyle birileri daha var, ailedir, birileridir. Bakın hep beraber bir hareket etme durumu var. Şurada aynı zamanda arkadaşlar gelen güzel damlalarınız var. Bakın yukarıdan ilahi anlamda aldığınız yardımlar da var. Yok değil. Şurada arkadaşlar bir olay var. Biraz sıkıntılı gibi görünüyor. Çok böyle havalarda geçen bir konu. Yani ortada kimse yoktur, evlenirsem nasıl olur? İşiniz yoktur, of işten iş yapsam da para kazansam o parayı nasıl harcarım gibi. Biraz daha böyle dediğim gibi havadan konuşarak bir e, hayali olay var. Bakın bu dönemde konuştuklarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bakın yukarıdan yukarıdan artık şekillenmeye başlamış. O yüzden olumsuz şeyler söylemek, olumsuz kelimeler kullanmak yerine tamamen pozitif konuşmak, tamamen yani inanın ya da inanmayın olumlu konuşmak sizler için daha iyi olacaktır. İşte şu kadar para kazanırım, şunu yaparım, çocuğum şöyle olursa böyle hareketler yaparım deyip söylersiniz. Evet. Ya da ilişkinizle alakalı bir şey söylersiniz. Mahkemeyle ilgili bir şey söylersiniz. Kazandığımda şöyle mutlu olacağım, böyle mutlu olacağım. Ama arkasından yok be bizde olmaz dediğiniz zaman pat aşağıya düşersiniz. Yani o olayın da güzel o enerjisini, tatlı aurasını bozmuş oluyorsunuz. O yüzden bir planınız, bir düşünceniz varsa hep iyiye odaklanmanız önemli. Çünkü sadece o gösterdiğim yer değil bakın. Başka yerlerden de nokta nokta gelen güzel düşünceler, güzel konuşmalar gündeminizde baya baya var. Ve şurada da dediğim gibi konuşmalarınız şekil almaya başlamış. Soruyorum son bir iki hafta içerisinde neler konuştunuz? Bir kişi var burada arkadaşlar, yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Yani arkadaşlar baya baya gidiyor. Adında soyadında da baya A harfini gördüm. Ya I ya İ, bir de F ya da P harfi var. Muhtemelen bu bir F harfi. Küçük bir D harfi var. Ee, ama A çok bariz bir şekilde belli. Kişi arkadaşlar gidiyor. Baya baya bir yere gidiyor. Şey gibi, Keloğlan gibi böyle sırtına koymuş şeyini, sopanın ucuna bağlamış. Yani işte bezini, çantasını ve gidiyor. Hani hazır. Her an gidelim deseniz akşam hazır olabilecek kadar böyle tez canlı birisi. Muhtemelen ki harfleri zaten söyledim. Bu harflerde birisinin baya baya hani hane dışına arkadaşlar yani görünüyor baya baya. Bakın buradaki kişi gitmeye hazırlanıyor. Bu kişinin önü zaten çok açık. Bakın hemen de zaten şöyle göstereyim. Önünde bir yol var ve baya gidiyor. Ne düşünüyorsa ne planlıyorsa devam etsin. Önü çok çok açık. Şurada da gene güzel uzun sürecek. Böyle bir iki haftalık, bir iki aylık değil yani sadece Şubat ayında değil. Evet Şubat ayında bir başlangıcınız, bir gelişmeniz olabilir. Yok değil zaten bu dip kısımda söylemiştim. Ama e, biraz daha uzun sürebilecek bir yolculuk bu. Belki hani okul gibi, hamilelik gibi bayağı uzun yani aylara, yıllara yayılabilecek bir olayınız var. Onun haricinde de arkadaşlar şurada böyle gözünden iki tane bir şey çıkan birisi var. Yani çok küçük ama hemen söyleyeyim geçeyim. Gözünden iki tane sanki böyle bir şey çıkıyormuş gibi görünüyor. Bu birazcık bir insanın sizi fazla incelediğini e, anlatır. Bunu kendiniz bile fark edebilirsiniz. Yani normalde telefonuma bakmaz, benim yanıma dahi oturmaz, gelip yanıma oturuyor. Gelip başımda dikilmez ama başıma dikiliyor ve ben telefonda ne yapıyorum? Geliyor ona bakıyor diyeceğiniz bir kişi. Ki bakın <laughs> burada da yine koca koca adımlar atarak, kocaman kocaman adımlar atarak sizin peşinizde dolanan, sizi resmen takip eden bir kişi var. Kötü olarak görmedim ama ister istemez bu hareketleri sizi rahatsız edebilir. Yani arkadaşlar koca ayaklı pat pat vura vura geliyor ayaklarını, kendini belli ediyor. Ama zannediyor ki ben çok sessiz yürüyorum. Hayır, sessiz falan yürümüyor. Kendisini baya baya belli ediyor. Yani hoşlanıyorum ama söylemiyorum. Ama sen benim sürekli sana bakmamdan illaki anlarsın. Ama ben kendime göre çaktırmıyorum hiç bu durumu. Böyle bir kişi. Ve aynı zamanda burada bir insan var arkadaşlar. Şöyle fincan şey tabağı şöyle kaplamış görünüyor. Sizi koruyup kollayan bir insan. Şurada çok güzel bir kravatınız var. Açık ve net bu bir kravat. Devlet daireleri ya da devlet dairesi olmasa özel sektördür ama yani böyle kot pantolon, işte şöyle bir şeyler, bunlarla gidebileceğiniz bir ortam değil. Kadın erkek fark etmeksizin baya baya resmi giyinmeniz gereken ortamlar var ve burada, burası da arkadaşlar sağ tarafta çok güzel görünüyor. Bakar mısınız? Yani bu işe girmekten tutun da sizin mahkemelerinize kadar her türlü durumdur. Dediğim gibi böyle devlet, özel, e, resmi ortam, arkadaş toplantısı falan değil. Bu bayağı önemli bir şey. Ki şurada da bir kapınız var, ne kadar güzel diyecektim ama diyemeden yani o kravatı gördüm. Tabii ki o daha önemli, daha dikkat çekiciydi. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü çok güzel bir kravat arkadaşlar. Resmi işlerde evlilikten tutun da bir şeyin sonucunu kazanmaya kadar çok çok önemli. O yüzden orası, yani belki de bu fincanın, bu bakımın daha doğrusu en en önemli kısımlarından bir tanesiydi. Çok güzel görünüyordu. Bu arada ne dilediyseniz inşallah her şeyin hayırlısı uğurlusu sizlerin olsun. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.